Adamın beti benzi attı karısının ve atının ahırda neler yaptığını öğrendikten sonra. Ethan ve Clara, çiftlik evine taşınan yeni evli bir çiftti. Başlangıçta hayatları çok mutluydu ama bir gün bir konuda tartıştılar ve Clara garip davranmaya başladı. Sık sık atla vakit geçiriyor ve hatta yemek vakitlerinde bile geri gelmiyordu. Ethan, Clara'ya sebebini sordu ama Clara sessiz kaldı. Bu da Ethan'ı çok garip hissettirdi. Bir sabah gerçeği öğrenmeye karar verdi. Clara ahıra doğru giderken Şvalatane gizlice onu takip etti. Clara ahıra girdiğinde Ethan kapının aralığından baktı ve gözlerine inanamadı. Clara'nın böyle bir şey yapacağını asla hayal etmezdi. Clara ne kadar şaşırtıcı bir şey yapmıştı. Ethan'ın ne gördüğünü öğrenmek için sabırsızlanıyor musunuz? Hikayenin devamını keşfetmek için artı butonuna tıklayın ve yorumlarda atı bırakın.